Ya
Има
abi, Не, различни са, Трябва да ги гледате.
вътре и макарони. Различни има и зехтин.
О, значи това, това ли всяко остана?
Искат да ги приберат вътре, тогава.
Шефе, има. Вътре хората са вътре, сега да ги
Да, да,
Bu kadar alabildik.
Погубени.
Доста.
Колко? Горе-долу някаква цифра може ли да кажете?
А, значи утре ще се уточним окончателно тази работа, но сега някаква цифра около...
Значи овце, крави, каквото и да е там.
А, прасета, кокошки, магарета, крави има, да.
Всичко, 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 всичко.
Ама към момента нямам точната цифра.
Tam net bilgileri yok ama
Утре ще ги
aşağı yukarı.
Yarın diyor. Yarın söyleyebilirim.
Peki, tamam.
Şey bakıyorlar ya, domuz bakıyorlar.
Tamam.
yüz elli tane hayvanı.
yüz elli beş tane de danası vefat etmiş.
Evet, evet.
Şey, biz şimdi e, şey yapalım.
Şey,
E, verelim.
Ne kadar ги раздадеме тия?
Gel, gelsinler. Gel.
Има и хранителни помощи.
А, şey, koli de verseniz.
Koli de vereceğim. Dur, değişik olsun.
Заповядай.
Şey ver.
А, няма какво да взимам, я не съм.
Кико, ела тук.
Teyzeme verelim şunu.
Не, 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 не.
Ha, tamam, tamam.
Чакай сега, ти само, само малко да, ето тук да не пречи. Моля
Ще му кажем, ма няма проблем.
Orada şimdi şey ayarlarlar, ayarlarlar işte. Evet, ver abi. Svilengrad ve e, Harmanlı bölgesinde yaşanan bu felaketten dolayı çok üzüntü duyduğumuzu belirtmek istiyorum. E, burada yaşanan olayı öğrendikten sonra hemen e, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe'nin talimatlarıyla e, acil e, eylem planı yaptık ve bir ekibimizle beraber hemen gıda yardımı, giyecek yardımı ve ısınma için yardımlarımızı topladık, buraya getirdik. Bundan sonra da e, özellikle bizzat yerine bakarak eksikleri tespit ettik. Bu eksiklere göre tekrar yardımlarımız devam edecektir.
Burada <clears throat> büyük geçmiş olsun e, diliyoruz. E, ölenlere Allah'tan rahmet, e, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. İnşallah bundan sonra Allah başka acı göstermesin. Başkanımız Sayın Recep Altepe biliyorsunuz ki e, bu konuda çok hassas bir yapıya sahip. Balkanlarda hep ilki gerçekleştiriyoruz. Bu konuda da bir ilki gerçekleştirmiş olduk. Ben buradaki arkadaşlarımıza tekrar, kardeşlerimize tekrar geçmiş olsun diliyor. Herkese saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sekizinci yılımız Balkanlarda ve her gün etkinlik, her gün proje, her gün program. Ee, bunun yanında da sıkıntıya düşen din, dil, ırk hiç ayırt etmeden, gözetmeden her zaman Balkanların yanındayız. Bugün de bunun e, ilk buraya gelmenin gururunu yaşıyoruz, mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah felaketlerle değil de güzelliklere geliriz bir dahakine.
Bu zor bir durum, Allah kimsenin başına getirmesin. Ben duyur duyurmaz buradaki bu bölgede yaşayan insanları <coughs> aradım ve sordum, öğrendim. Ondan sonra Rıfat kardeşimi aradım. O da sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımıza Recep Altepe'ye bildirmiş. Recep e, Altepe Belediye Başkanım da beni aradı. Yılmaz Bey, bu doğru mu, bu insanların böyle zor durumda olduğu doğru mu dedi. Evet doğru başkanım dedim. O zaman biz bugün yarın sabah dedi biz yardımlarımızı oraya ileteceğiz kısmetse dedi. Ona çok büyük sevgi ve saygılar duyuyorum. Her yerde ilk olduğu için ellerinden öperim.